Arkadaşlar paralel kenar verilmiş. Uzunluklar dokuz, on sekiz, üç soruda gösterilmiş. X kaçtır diyor. Açıortay da var. Bakın A E açıortay. Alfa alfa dedim burada. Burada bir Z yaparsanız arkadaşlar burası da alfa. Sonuçta bakın alfa alfa olduğu için burada bir ikizkenar üçgen var. Burası dokuz oldu. Hemen şurada bir kelebek yapıyorum. Bakın şurada. üçün x oranı dokuzun on sekiz oranına eşit. Buradan x eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? altı. Evet, A B C'de bir paralel kenar. A B altı A E, A E'ye K dedim. A B altı K. Yani E B beş K kaldı. B F'ye T dedim. B C dört T olacak. C F'ye de üç T kaldı. Evet, bu soruyu çözmenin en kolay yolu arkadaşlar. A ile C'yi birleştiriyorum. E B F üçgen alanında beş vermiş. Bakın bu kenarları çarpıyorsunuz. beş K ile T'yi beş. beş K ile T'yi çarptınız. beş diyorsunuz. Alan beş zaten burada. O zaman altı K ile dört T'yi çarparsanız A B C'nin alanı yirmi dört olacak. yirmi dört de burası olacağı için tüm alan kırk sekiz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada kelebeği görüyorsunuz. Alanlar oranı dört bölü on altı yani bir bölü dört. O zaman benzerlik oranı bir bölü dördün karekökü bir bölü iki olacak. Yani siz buraya K derseniz C E'de iki K olacak. Bu durumda sadece paralel kenara odaklanalım arkadaşlar. Şu D C E'nin alanı iki K'ya on altı gelmiş. O zaman A E B'nin alanı K'ya sekiz gelecek. Bu iki alanın toplamı da ortadaki alanı vereceği için yirmi dört olacak arkadaşlar.